Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için tüm Türkiye'yi geziyor ve aynı zamanda tüm işletmeler ve sektörleri sizlerle buluşturmaya devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Peki biz Şehirden Haberler ekibi olarak neredeyiz? Tabii ki sektörün önde gelen isimlerinden dans ve müzik alanında faaliyetlerini gösteren Oktay Bey'in yanındayız. Oktay Bey ile burada yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi, kaç kişilik bir ekiple çalıştığımızı, burada neler yaptığımızı konuşacağız ama öncesinde Oktay Bey'i kısaca bir tanımak isterim. Oktay Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz Adana'ya.
Sağ olun. Bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, Adana'ya hoş geldiniz. Ben Oktay Filazoğlu. Ee, Çukurova Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliğinden mezunum. Ee, yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır dans eğitmeniyle uğraşıyorum. İki tane dans akademim var. Bir de bar işletmeciliği e, yapıyorum Adana'da. Şu anda e, Off Dans Akademi ile bir yıldır çalışıyoruz. Off, e, yaklaşık bin bin beş yüz metrekarelik büyük bir dans akademi. Ben Adana Dans İl Temsilcisiyim. Türkiye Dans Sporları Federasyonu Organizasyon Komitesi Başkanlığı e, geçmiş dönemlerde yapmıştım. Şu anda da Ar-Ge Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Ayrıca Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nda milli hakemim, dans hakemiyim. Branşım Latin dansları, e, Latin danslarının birçok e, dalında eğitim veriyorum. Okulumuzda da e, birçok branşı eğitimlerini veriyoruz. Yani özellikle e, üç yaşından itibaren bale, jimnastik e, alanında başlıyoruz. beş yaşından sonra da e, dans türlerinden herhangi birinde de geçiş yapabiliyorlar. Örneğin hip hop, K-pop, modern dans, Latin dansları, bu dans türlerini alabiliyorlar. Okulumuzda sekiz yaştan itibaren K-pop, e, hip hop ve salsa branşlarından lisanslı sporcu olarak da çocukları yetiştirebiliyoruz.
Peki Oktay Bey, bu güzel işletmemizi izleyicilerimiz nasıl bulabilirler? Sosyal medya hesaplarımızdan da bahsedelim.
Tabii ki bizi Instagram üzerinden Off Dans ve Müzik Akademi olarak bulabilirler. E, genelde Instagram'dan e, paylaşımlarımızı yapıyoruz ya da Facebook'ta da aynı şekilde e, sosyal medyamız bulunmaktadır. O hesaplardan ulaşabilirler. Off Dans ve Müzik Akademi.
Çok keyifli bir yeni bölüm programı çektik sizler için. Biz sektörün önde gelen isimlerinden Oktay Bey'in yanındaydık. Kendisi dans ve müzik alanında faaliyetlerini gösteriyor. Çok da güzel bir akademideyiz. Bugünkü durağımız Adana'ydı. Bir sonraki durağımızı görüşmek dileğiyle diyoruz ve hoşça kalın.